Peki millet ve milliyetçilik arasındaki bağlantı nedir?
Milliyetçiliği ben açıklayabilirim abi istersen millet milliyetçilik kısmını. Milleti açıklayacak olursak millet belirli topraklar üzerinde yaşayan dil, kültür, amaç, gelenek, görenek birliği olan insan topluluğudur. Milliyetçilik de belirli bir milletin çıkarlarını, egemenliğini ve kendi öz yönetimini kazanmayı amaçlayan ve bunu ilelebet sürdürmeyi amaçlayan ideolojik bir fikirdir.
Evet, yani kısaca böyle özetleyebiliriz millet ve milliyetçilik kavramlarını.
Genel tanımıyla
Peki Atatürk neden milliyetçilik ilkesine gerek duydu?
Atatürk neden milliyetçilik ilkesine ihtiyaç duydu? Neden böyle bir gereklilik ortaya çıktı? Hani aslında daha önceki konularımızda da böyle hep hani konuştuğumuz zaman Atatürk'ün aslında milliyetçilik özelliğinden hep bahsetmiştik. Ne kadar milliyetçi olduğundan, tarihi ne kadar iyi analiz ettiğinden, hatta belki tarihe bir özlem duyduğundan bunlardan hep bahsetmiştik, konuşmuştuk. Mevcut durumda da kendisi zaten hem bir asker kökenli bir lider olduğu için aynı zamanda birçok konunun tabii analizini de çok iyi yapabiliyordu. Milliyetçilik noktasında da zaten Atatürk'ün bize bıraktığı ilkelerin tamamında aslında bir milliyetçilik duygusu var. Milli bir duygu, milli bir ruh var. Milliyetçilik bizim bir defa vazgeçilmezimiz. Milliyetçilik ilkesiyle Atatürk aynı zamanda Cumhuriyet'in de temellerini atmış oluyor. Cumhuriyetçilik sisteminin daha sağlam ilerlemesini sağlamış oluyor ve diğer aslında ilkelerin de birbirine sıkı sıkıya bağlanmış olmasını sağlıyor. Şöyle bahsedebiliriz. Tarihten aslında örnek verecek olursak Türklerin ortaya çıkışları, Türklerin yönetim şekilleri, Türklerin milli duygularla sürekli hareket ediyor olmaları, milli duygularla milli bir kökenleri olması, bugün dünyada baktığınız toplulukların içerisinde Türkler kadim topluluklardan bir tanesidir. Belki dünyanın kuruluşundan itibaren ortaya çıkmış, var olmuş, bir mücadele sürmüş, yaşam sürmüş, dünyada hüküm sürmüş, imparatorluklar kurmuş bir milletten burada bahsediyoruz. Tabi bu milletin kendi içeriğinde bir sürü de zenginlikleri var. Tarih sahnesine çıktıklarından bu yana, yani dünya tarihiyle yaşıt olduğunu düşündüğümüz bir millet, bugün hala yaşamakta olan bir millet ve hala da devlet anlayışı ile devam ettirmeye çalışan bir milletten burada bahsediyoruz. Tabi Türklerin kendilerine has bir milliyetçi özellikleri de zaten var. Bir milli yapıları, bir milli duruşları zaten var. Yani yoksa tarih içerisinde bir milletin bu kadar hani imparatorluklar kurmasına rağmen bir millet olarak devam edebilme hükmü biraz zor. Bunu şu manada söylüyorum. İmparatorluk çok müthiş bir şey. Ama aynı zamanda imparatorluk olmanın verdiği bazı dezavantajlar da vardı ya hani.
farklı milletlerin olması içerisinde.
Aynen öyle. Yani bir imparatorluk olması için ne lazım? Birçok milleti içerisinde barındırması gerekiyor. Bir imparatorluğu tabii ki hakkıyla idare ettirebilmek dönemin anlayışıyla, hoşgörüsüyle, liderlerin güçleriyle ve ileri görmeleriyle, plan programlarıyla gerçekleşen bir durum. Ama aynı zamanda yani onca milleti kendi sınırlarının içerisinde hem özgür hem de huzur ve barış içerisinde yaşatabilmek hiç kolay bir şey değil. Şimdi ama bunlar bakıyorsun tarihte Türk hükümdarlıklarında hep gerçekleşti. Türk imparatorluklarında hep gerçekleşti. Ha, tabii ki bunların bir yükselme dönemleri oldu, gerileme dönemleri oldu, yıkılma dönemleri oldu, parçalanma dönemleri oldu. Ama hep bir milletlerle beraber bizim ilişkilerimiz oldu.
Burada şunu da söyleyelim. Evet, parçalanma, yıkılma gibi konular sürekli oldu Türklerde ama bir şekilde Türkler her zaman yıkıldıkları yerden yeniden bir devlet kurabilme özelliğine sahip de bir millettir aynı zamanda.
Bağımsızlığını kesinlikle taviz vermeyen bir millettir.
Kesinlikle. Kesinlikle, yani bu başlı başına bir aslında bizim için bir milli bir özellik. Yani biz savaşçı bir milletiz. Hatta doğuştan savaşçı olduğumuzu diğer milletler söylerler bizim için. Hatta diğer milletlerin mesela bizim için söylediği bir sürü şeyler de vardır aynı zamanda. Bunlar bizim özelliklerimizden. Bir Türk doğduğu andan itibaren savaşçıdır derler mesela. Ama biz durup da herhangi bir sebeple savaş yapan bir millet de değiliz kesinlikle. Bunu da bilelim. Olumsuz manada işte bize barbar derler, bozguncu derler vesaire gibi böyle ithamlarda bulunurlar. Ya aslında biz öyle bir millet de değiliz tarihe baktığımız zaman. Bunun tam tersi hep bir düzen içerisinde yaşamaya çalışmış bir milletiz. Ve kimse bize zulmetmediği sürece biz kimseye karşılık vermemiş de bir milletizdir.
Ve tam tersine hoşgörüyle karşılamış insanlarız.
Aynen öyle. Yani Türklerin şöyle de bir durumu vardır. Sanki Türkler böyle İslamiyet'i tanıdıktan sonra, İslamiyet'le tanıştıktan sonra bir düzene girmişler gibi bir anlayış vardır ama aslında öyle değil. Türkler İslamiyet'i tanımadan önce de bir düzen içerisinde yönetiliyorlardı. Ve bir anlayışları vardı, milli bir kimlikleri vardı, yönetim sistemleri bir şekilleri vardı, bir duruşları vardı. Diğer karşılaştıkları topluluklara karşı bir aslında bir hoşgörüleri vardı. Onlarla geçinmeye çalışma çabaları vardı. Ama nedir? Karşı taraftan bir zulüm gelmediği sürece, bir savaş çıkmadığı, bir saldırı gelmediği sürece Türkler kimseye durduk yere aslında hiçbir şey yapmadılar. Türkler sadece göçebe bir topluluklardı ve bununla ilgili kendilerine sürekli yurt bulma gereksinimi olan bir topluluktu. Bundan kaynaklı işte gittikleri yerlerde karşılaştıkları topluluklarla aralarında mücadele geçti her zaman. Ama bu tabii ki nereden kaynaklıdır? Belki işte o dönem orada bulunan karşılaştıkları toplulukların da kendi bölgelerini koruma içgüdüleriyle alakalı bir mesele ama bu sadece Türklerle karşılaştıkları devletler veya milletler arasında gerçekleşiyor diye bir konu da yok. Bu zaten dünyanın her tarafında işte bütün kabileler için de geçerli, diğer bütün milletler için de geçerli. Karşılaştıkları yerde bir mücadeleye girişmeleri ve birbiriyle savaşmaları, problem yaşamaları gibi durumlar zaten vardı. Hani dünyadaki belli olumsuz özellikler sadece bize ait değil. Ama belli olumlu özellikler işte sadece bize ait. Çünkü bize bu şekilde mesela ithamları yapan devletler aynı zamanda şunları da söylüyorlar Türklerle ilgili birbirleri arasında özellikle konuşurken, birbirlerine bir şeyler örnek vermeye çalışırken. Diyorlar ki Türk gibi adaletli ol, işte Türk gibi silah kullanabilen, Türk gibi savaşabilen, Türk gibi ok ve yay kullanabilen söylemler de var mesela Türklerle alakalı, Türklere atfedilen. Şimdi bunlara da bakabiliriz. İşte Türk gibi bir düzen içerisinde yaşamak veya işte diğer devletlerin veya milletlerin bizden aldığı bir sürü özellikler de var. Askeri sistemler özellikle, savaş sistemleri, savaş sanatları. Yani bunlarla alakalı dünya Türklerden etkilenmiştir. Çünkü bu bile zaten başlı başına Türklerin kadim bir millet olduğunu ispatlar aslında. Bunun karşılığında tabii Türkler bunu bir devlet olarak avantaja çevirmeyi başarmışlardır. Ama Türklerin tabii ki başarısızlıkları da oldu tarihe baktığımız zaman. Zulmetme konusuna tekrardan bir giriş yapayım. Örneğin Türkler kimseyi asimile etmeye çalışmamışlardır tarihte. Kendi topluluklarının içerisine katıp onların yok olmasını sağlamak amacıyla bir yaptırım uygulamamışlardır hiçbir zaman.
Tam tersine hoşgörü içerisinde yaşamışlardır onlarla birlikte asimile etmeden, asimile olmadan.
Tabii şu vardır bak mesela, bir diğer kadim topluluk Mesela Çin'le bizim mücadelelerimiz yüzyıllar boyunca yaşandı. Belki binlerce yıl boyunca yaşandı. Biz Çinleri çok fazla asimile edememişiz. Onca ilişki ve savaş esnasında ama Çinler bizi asimile edebilmişler. Bizim mesela önceki devletlerimizin işte kurulma, yıkılma aşamalarında özellikle Çin'le mücadele ettiğimiz dönemlerde Çin'in çok büyük etkisi var. Çünkü orada bir asimilasyon var. Kız alma kız verme olaylarında örneğin Çin çünkü gittiği yere bir halkıyla beraber gidiyor. Hani bize bir gelin veriyor ama halkıyla beraber gönderiyor. Arasında bir sürü ekiple beraber, ajanlarıyla beraber gönderiyor ve hangi devlet zamanına denk gelmişse mutlaka o devlet içerisinde bir zafiyete sebep oluyor bu durumlar aslında. Daha yakın tarihe geldiğimiz zaman Osmanlı'da da karşılaştığımız bir durum. Evet, dünyayı idare edebilmek çok zor, milletleri idare edebilmek çok zor ve Osmanlı buna eşi benzeri olmayan bir hoşgörü ve adalet sistemiyle onca yüzyıllar boyunca yerine getirdi. Ama buna şuradan da bakabiliriz aslında. Adaletten anlamayan, düzenden nasibini almamış ve bozgunculuğa meyilli milletleri ne kadar idare edebilirsiniz ki?
İlk çıkan isyanda zaten bunlar baş kaldıracak insanlardır.
Evet, yani şey derler yani zorla güzellik olmaz gibi. Bizim aslında Osmanlı'nın yapmaya çalıştığı şey özellikle son dönemlerde biraz hani zorla güzellik olsun. Ama bu tabii iyi manada zorla güzellik olsun. Yani hala daha ısrarla işte adaletli davranalım, adaletle hükmedelim, hoşgörüyle yaklaşalım, herkesin hakkı olsun, herkesin bir payı olsun, onlar da temsil edilsin, görüşünden ileri gelen ve bunun önü açık olarak sürekli daha fazla bozulmalara sebebiyet olmuş bir duruma dönüşmüştür. Osmanlı'nın zafiyetine dönüşmüştür ve içte parçalanmalar, içte bölünmeler de başlamıştır. Güvenlikte sıkıntılar meydana gelmiştir. Halkın belki bazı bölümlerinin devlete karşı aslında küsmeleri başlamıştır son dönemlerde özellikle. Özellikle Türk milleti olgusunu taşıyan insanların, çünkü hal öyle bir noktaya gelmiştir ki diğerlerini memnun etmek için artık öz evlatlarını görmemeye başlamıştır devlet. Bu noktalarda da mesela çok problemler yaşanmış. Atatürk bunların da tamamına hakimdi. Yeni milliyetçiliği kurgularken aslında yeni Türk devletini daha doğrusu kurgularken ve bu sebeple de diyordu ki biz Türk devletiyiz. Biz Türk milletinin temsil edildiği bir devlet kuracağız. Şunu da söylüyor. Hiçbir devletle ve hiçbir milletle bizim bir sıkıntımız yok. Hala bizim sınırlarımızın içerisinde yaşayan da olabilir, diğer milletler de olabilir. Bakın bizim bunlarla alakalı bir problemimiz yok diyor Atatürk zaten. Biz bunlarla gayet uyum içerisinde yaşamaya devam edeceğiz diyor. Ve bunu taahhüt ediyor. Ta ki ne zamana kadar? Eğer yine onlar bir bozgunculuk yapmaya kalkarlarsa onlarla da o zaman mücadele edeceğiz. Hem içeride hem dışarıda hiç fark etmez. Atatürk diyor ki bizim milliyetçiliğimiz öyle bir milliyetçiliktir ki diğer devletlere de saygılıyız. Onların milli düşünce ve duygularına da saygılıyız. Bizim bunlarla bir problemimiz yok. Tam tersi bencilce davranmaya çalışanlarla problemimiz var. Bizim bekamıza, bizim sınırlarımıza, bizim güvenliğimize, bizim milli yaşayışımıza müdahale etmeye çalışanlarla, bizi bozgunculuğa uğratmak isteyenlerle problemimiz var. Bunun gayrısı herkes bizimle beraber bizim halkımızdır diyor zaten. Yani bizim milliyetçilik tanımımızı onları da dahil ediyor.
Ne kadar Türk milliyetçiliğini savunsa da bir ırkçılık yapmadığını aslında bir ayrımcılık yapmadığını burada gösteriyor zaten Atatürk'te.
Tabii ki bak en karşı olduğu konular da aslında bunlardır, biliyor musun? Yani Atatürk kesinlikle ırkçılığa karşı. Yani bu şu demek değil. Biz milletimizle övünebiliriz. Bundan yana bir problem yok. Biz milletimizi diğerlerinden ırk olarak üstün görmüyoruz. Biz bazı çalışmalarımızı, biz anlayışlarımızı, biz düzenimizi, biz nizamımızı, biz adalet duygumuzu, sevgimizi, saygımızı aslında biz onlardan üstün görüyoruz.
Ama biz milli olarak ırk olmanın bir önemi yok. Eğer siz o ırk olmanın hakkını veremiyorsanız zaten bunun hiçbir önemi yok.
Atatürk'ün bir sözünde de geçiyordu abi zaten. Biz öyle bir milliyetçiyiz ki diğer devletlere saygı duyarız, onlarla iş yaparız, onları kendi vatandaşlarımızdan bir ayrımcılık yapmayız diye açıklıyor zaten bunu kendi sözlerinde defalarca.
Hı hı. Tabii ki hatta o sözde şunu da ekliyor olması lazım. Hatta biz onlardaki gelişmeleri takip de ederiz. Hani onlardan alabileceğimiz bir şey varsa alırız da diyor. İyi manada, olumlu manada hani işte bir teknoloji geliştiriyorlarsa biz bunu alabiliriz, kullanabiliriz. Onlarla olumlu manada ilişki kurabileceğimiz bir durum varsa biz bunu değerlendiririz. Bundan yana bizim bir sorunumuz yok.
Burada şunun gözlemciliği de çıkıyor aslında ortaya. Osmanlı'nın yaptığı hataları tekrar etmemek istiyor. Osmanlı kendini çok ileride görerek diğer devletlerden geri kalmıştı. Matbaaydı vesaireydi örnek verecek olursak.
Evet.
Atatürk bunlardan örnek alarak geri kalmamaya çalışıyor diğer devletlerden de aynı zamanda.
Kesinlikle öyle. Yani dedik işte burada bir kurgulama var. Burada bir devleti kurgulama var. Burada halkı aynı zamanda tarihine inandırma ve ikna etme durumu söz konusu. Zaten işte milli mücadele yıllarından da hani bahsetmiştik. O yıllarda halkı Atatürk nasıl ikna etti?
Milli mücadele direnişiyle.
Yani bu milli mücadelenin içerisinde ne vardı? Şimdi psikoloji olarak şöyle düşünelim. Artık sürekli yenilmeye başlamış, imparatorluk devirleri artık bitmiş, yoksulluğa düşmüş, elinde avucunda hiçbir şey kalmamış. Psikolojik olarak da sürekli yenilen bir toplumdan bahsediyoruz. En yakınındaki komşusuyla arası açılmış, artık milliyetçilik akımlarının da etkisiyle komşularıyla kanlı bıçaklı olmuş bir topluluktan bahsediyoruz. Artık hani hiç o güne kadar kabullenilmemiş olmasına rağmen yer yer böyle parça parça işte bir başkalarının da etkisiyle ya evet artık işte şu devletin boyunduruğu altına girsek mi, onlar mı gelseler gibi artık söylemlerin artmaya başladığı bir dönemden bahsediyoruz. Halkın artık bir şeylerden vazgeçtiği bir dönemden bahsediyoruz. Yani bir milletin için en olumsuz durum budur. En kötü durum budur. Çünkü artık halk mücadele hevesini yitirmiş.
Keza bu Türk milleti için kabul edilemez bir durumdur aslında.
Evet, kabul edilemez bir durumdu. İşte Atatürk zaten aslında bu noktada devreye girdi. Gittiği yaptığı kongrelerde, toplantılarda, görüştüğü insanlarda, işte Kurtuluş Savaşı öncesinde milli mücadele döneminde insanlara bunu anlattı. Türk olmanın önemini anlattı. Türk'ün hiçbir şekilde bir boyunduruk altına giremeyeceğini insanlara anlattı. Bizim mücadele etmemiz gerektiğini, bizim kendi benliğimizde bulunan duygularımız ve kabiliyetlerimizle biz bu dünyaya karşı da savaşımızı kazanabileceğimizi aslında halklara anlattı ve ikna etti, inandırdı. Ama bunu altı boş temellere dayandırmamıştı Atatürk zaten. Bunu işte tarihimize dayandırmıştı bizim. O dönemden gelen kabiliyetlerimize dayandırmıştı. Unuttuğumuz hislerimize dayandırmıştı. Milli birlik ve beraberlik duygusuna eriştiğimiz zaman ve birbirimize sarıldığımız zaman neler yapabileceğimizi anlamıştı Atatürk ve biliyordu zaten işte. Ondan dolayı insanlara bunları anlattı. Yoksa elinde yani bir silahı bile olmayan bir halk tabiri caizse hani taşlarla sopalarla yedi düvele karşı nasıl mücadele edebilirdi?
Milli direniş olgusunu uyandırdı insanlarda aslında.
Kesinlikle. Yani hani zaten bu bir duygudur. Yani eğer bu duygu olmasaydı, insanlar bunu bilinçaltına tekrardan yerleştirmeselerdi, evet ben Türk'üm ve ben bu işi yapabilirim, ben bu mücadeleyi başlatabilirim, ben bu mücadeleden zaferle ayrılabilirim dedirtmeseydi bu insanlara nasıl olacaktı Kurtuluş Savaşı? Yani hali hazırda Kurtuluş Savaşı öncesinde mesela bize biçilen bir toprak kalmış mıydı dünya tarafından?
Parçalanıp yok edilmek istenen bir devlettik o zaman da.
Evet, tamamen yok edilmek istenen bir milletten burada bahsediyoruz.
Ve artık yok olmaya da yaklaşmış bir milletten de bahsediyoruz. Yani bunu her açıdan bakabiliriz bu konulara. Askeri açıdan bakabiliriz, ekonomik açıdan bakabiliriz, dini açıdan bakabiliriz, siyasi açılardan bakabiliriz, sosyal açıdan bakabiliriz. Yani nereden bakarsak bakalım halk çok ciddi derecede zayıflamış, artık bitik duruma düşmüş bir halktan burada bahsediyoruz ve bu halk tekrardan ayağa kalktı, bir mücadeleye başladı. Bunlar tamamen milliyetçilik duygusuyla yapıldı. Yani bunun altında başka bir şey üretmemize, aramamıza kesinlikle gerek yok. Milli mücadele adında olduğu gibi tamamen milli duygu ve düşüncelerle yapılmış bir mücadeledir. Yani biz eğer bugün buralarda yaşayabiliyorsak o dönemki insanların o milli idrakine biz bunu borçluyuz. Milli duygu ve düşüncelerine biz bunu borçluyuz. Bunu hepimizin kabullenip idrak etmemiz gerekiyor.
O dönem olan bir olay vardı abi yanlış hatırlamıyorsam. Londra ya da Lozan'da gerçekleşen nüfus mübadelesi durumu vardı. Rumların Yunanistan'a gönderilmesi, oradan Türklerin bizim topraklarımıza gelmesi. Bu neden oldu? O zaman hani Rumların belli bir tehdit oluşturduğundan kaynaklı mıydı bu durum?
Evet, bu durum aslında sadece o halk için yapılmadı. Bu başka yerlerde de yapıldı. Çünkü hani dedik ya, milli bir devlet kurgulanması gerekiyordu ve milli açıdan da güçlü bir devlet, güçlü bir altyapıyla kurulması gerekiyordu bu devletin. Bu noktada tamam belki işte biz savaşı hallettik, işte dünyaya karşı bir mücadeleye giriştik ve bu savaşı kazandık ama biz de o savaştan çok çok büyük yaralar alarak ayrılmıştık. Ama bunun bir süreci olacaktı sonraki zamanda. İşte Cumhuriyet kurgulanırken ki bir sürece ihtiyacımız vardı. Orada milli olarak bir sayısal anlamda da bir verilere ihtiyacımız vardı bizim. Bir güce ihtiyacımız vardı. Halihazırda bizim topraklarımızın içerisinde kalan bir sürü farklı milletlerden insanlar da vardı ve bunların içerisinde art niyetliler de çok fazlaydı. Hala da bozgunculuk yapmak isteyen birçok milletten insanlar vardı. Aslında bu noktada da işte o Lozan'ın olumlu maddelerinden bir tanesidir bu mübadele konusu. İçimizdeki bize karşı bozgunculuk yapabilme ihtimali olan milletler gönderildi. O bölgelerdeki Türkler yurt içine davet edildi ve kendi sınırlarımız içerisine yerleştirildi. Bu da bizim nüfus olarak da içeride milli oranı çok yüksek bir nüfusa erişmemizi burada zaten amaçlamışlardı. Bu sebeple yapılmış bir konuydu. Bununla alakalı yapılan bir sürü daha başka çalışmalar da var yani.
Atatürk bu kadar milli değerlere, milli olgulara saygı gösterirken ve yaşatmaya çalışırken biz günümüzde bunları giderek yok etmeye başladık. Hani dilimiz bozulmaya başladı, aynı zamanda tarihimizi öğrenmemeye başladık. Bunlar hani neden kaynaklanıyor ya da ne yapmalıyız bunun için?
Bunun için de aslında Atatürk sonrası dönemden itibaren yine bir takım araştırmalar yapmamız gerekiyor. Oralarda neler olduğuna bakmamız gerekiyor. Yani Atatürk sonrası dönemde bir takım anlaşmalar yapılıyor. Amerika ile, işte İngiltere ile gibi ve Avrupa ile bir takım anlaşmalar yapılıyor. Bu tabii ekonomik problemlerden de kaynaklı anlaşmalar oluyor. Aslında baktığınız zaman anlaşmalar mesela iktisat alanında, ekonomiyle alakalı işte bize borç verecekler, fabrika getirecekler, öyle olacak, böyle olacak gibi durumlar var ama bunların yaptırımlarının içerisinde mesela bizim milli eğitimimize müdahale ediyorlar.
40'lı yıllarda falan galiba.
Evet, yanlış hatırlamıyorsam Truman doktrinleri olması lazım. Bakılabilir. Şu an o şekilde hatırladım. Bu anlaşma baktığınız zaman iktisadi bir anlaşma ama bizim milli eğitimimize müdahale ediyor. Eğitim şeklimizi baştan başa değiştiriyor. Yeniden kitaplar yazılıyor, yeniden bir sistem kurgulanıyor ve o şekilde Türk çocuğu eğitilmeye başlanıyor. O andan itibaren işte bizim kayıplarımız bizi bu noktaya getirdi aslında. Bizim 70-80 yıl içerisindeki eğitim alanındaki bozulmalarımız ve Eğitimimizin bir başkalarının aslında eline bırakılmış olması o dönemlerde işte bizim bugün milletinden uzak, milli duygularından uzak, tarihinden uzak bir insan topluluğu olmamıza sebep oldu. Bir başka konudan da bahsederken demiştik ya, o dönemlerden başlayan bir takım bozulmalar var, işte ilkelerin içinin boşaltılması var. Milliyetçiliğin sanki böyle bir kötü bir şeymiş gibi artık lanse edilmesi, adlandırılması var. Bütün duyguların altının boşaltılması var. Kelimelerin anlamlarının değişmesi durumları var. Bunları işte biz zaten bugün yaşıyoruz maalesef ki. O dönemde yapılmak istenen şeylerin bu dönem çok fazla bir karşılığı kalmadı. Ondan dolayı işte bizim aslında Atatürk'ün duygu ve düşüncelerine çok fazla aslında sahip çıkmamız lazım. Bugün eğer Atatürk'ü seviyorsak, ki Atatürk'e baktığımız zaman bugün bizim milletimizin çok büyük çoğunluğu seviyor. Kendilerini farklı siyasi ve ideolojik olarak ifade etmelerine rağmen bizim milletimizin büyük bir çoğunluğu Atatürk'ü seviyor ve saygı duyuyor. Ama işte herkes Atatürk'ün farklı bir tarafına örnek almak istiyor. Mesela Türk milliyetçiliği tarafı nedense göz ardı edilmeye çalışılıyor. Yoksa hani Atatürk'ün yani ne kadar Türk milliyetçisi olduğunu, ne kadar vatanı sevdiğini ve bununla alakalı öğütlerde bulunduğunu birkaç şeyle de aslında ifade etmeye çalışabiliriz. İşte Atatürk mesela derken hani bizim milletimiz vatanı için, hürriyeti ve egemenliği için fedakar bir halktır. Ve bunun için ne gerekiyorsa yapar ve de yapmıştır ve de yapacaktır diye ekler. Yani Türk esirlik kabul etmez der Atatürk hiçbir zaman. Bizim başka milletlerden hiçbir eksiğimiz yoktur der. Biz birlik ve bütünlük haline tekrardan gelebilirsek, biz bu olguya tekrardan ulaşabilirsek bizim başaramayacağımız hiçbir şey olmadığı gibi yeryüzünde mücadele edemeyeceğimiz hiçbir millet ve topluluk ve güç de yoktur diye ifade eder zaten Atatürk bunları. İşte onun için her alanda zaten bize böyle sürekli bir hatırlatmalarda bulunuyor Atatürk. İşte biz bu hatırlatmalardan bugün mahrumuz. Biz bu hatırlatmaların tersine bugün yaşamaya başladık. Bizim problemlerimizden bazıları bunlardır yani.
Şunu diyebilir miyiz abi baktığımızda genel bir çerçeveden? Biz aslında o dönem tarihin ya da eğitim öğretimin değişmesinden kaynaklı olarak Atatürk'ün ilkesini onların istediği kadar öğrenmeye başladık. Ortak değerimiz milliyetçilik ilkesiyle alakalı olan kısmı.
Şöyle bir şey vardır. Maalesef onların istedikleri gibi öğrenmeye başladık. Yanlış hatırlamıyorsam bir hoca Atatürk'ü eleştirirken şöyle bir şey söylemişti. Bilinen bir tarihçi. Demişti ki Atatürk boğulmakta olan genç bir kızı kurtardı ve ona tecavüz etti gibi bir sözü vardır Atatürk. Türk milletiyle alakalı Kurtuluş Savaşı döneminde. Hani sanki Atatürk evet bizi kurtarmış ama ondan sonra da bizi bozmuş aynı zamanda. Bizim milli duruşumuzu, bizim ahlakımızı, işte bizim bekamız adına gerçekleştirdiğimiz bir takım duyguları ve olguları bozmuş gibi aslında lanse eder. Bu cümleyi kullanabilen bir insan, düşünün ki bugün binlerce yüz binlerce kitabı satılıyor bu ülkede. Ve binlerce yüz binlerce takipçisi var. Ama halbuki aslında sırf ona onun kullandığı cümleyle cevap vermek istersek aslında durum şuydu. Az önce bahsettik ya, hani haritalarda bize bir yer kalmamıştı. Bizi tamamen yok edeceklerdi, bitireceklerdi. Bizimle alakalı dünyanın niyeti belliydi. Türk milleti 2. Dünya Savaşı sonrasında artık yeryüzünden silinecekti. Lozan'ın hem tartışılıp hem başarı olarak görülmesinin bir sebebi de budur aslında. Bu haritalarda kendimize bir şekilde yer bulabilmiş olmamızdır baktığınız zaman. Doğal olarak sırf o kullanılan cümleye cevaben Atatürk şunu yapmış oldu aslında. Atatürk bizim ölmemizi engelledi. Yani Atatürk bizi bozmadı. Atatürk bizi bozgunculuğa itmedi. Atatürk bizi tam tersi milli duygularımıza yaklaştırdı.
Biz bir çamura saplanmıştık. Biz bir bataklığın içine düşmüştük. Atatürk bizi buradan çekti, çıkardı. Atatürk bizim o bataklığın içinde yok olmamızı engelledi. Orada ölmemizi, yitip gitmemizi engelledi Atatürk. Aslında durum bu. Ondan sonra Atatürk sonrası dönemde eğer gelen kişiler ve halk bunu anlayıp idrak edemeyip o çamurla yaşamaya devam etmişlerse burada bizim o zaman kendimizi sorgulamamız lazım, Atatürk'ü değil.
Zaten Atatürk'ün yaptıklarına bakarsak da bu yeni kurulan bir devlette tek adamlı bir yönetim de getirebilirdi. Zaten onların istediği ya da düşündüğü şeyleri tek adamlı yönetimde istediği gibi yaptırabilirdi zorlamayla.
Yapabilirdi tabii ki. Yani
Ama bu söz hakkını halka verdi orada.
tabii ki de yani hani diyoruz ya, halkın kendi artık iradesini, kendi benliğini yönetime yansıtmasını hedefledi. Aynı zamanda prangalarından kurtulmasını hedefledi. Aynı zamanda hani dedik işte çamura batmıştı, bataklığa batmıştı. Bir yaşama şansı sunmuş oldu orada. Ve artık bundan sonrasını Türk milleti kendisi belirleyecekti. Kendi yolunu, kendi kaderini kendisi çizecekti. Bir başkaları değildi. Şimdi biz bu kaderimizi çizme noktasına artık girişmişken Atatürk sonrası dönemden özellikle bahsediyorum. Diyorum yani kendi prangalarımızı hala da bir kısmını peşimize takmışsak, çıktığımız bataklıktaki çamurları hala üzerimizde taşımaya niyetlenmişsek ve bundan dolayı önümüzü kapatmaya niyetlenenler olmuşsa biz bunun sorumlusu olarak Atatürk'ü ilan edemeyiz, değil mi?
Önce kendimizde aramamız lazım bir şeyleri.
Aynen öyle. Biz kendi diyetimizi ödüyoruz şu anda. Veya o dönemki diyetleri ödüyoruz. İşte burada en büyük milli duruş kaybı belki de zaten hemen Atatürk sonrası yaşanan dönemlerde başladı. Ve ondan sonrası da devam etti bu bugünümüze kadar yani. Bugün milliyetçiliğin kötü bir şey olarak adlandırılması kadar, çağ dışı görülmesi kadar absürt bir şey olabilir mi ya sizce? Ya biz Türk milletiyiz, Türk milleti diyemiyoruz biz. Yani Türk milliyetçiliğinin içerisinde bulunan olguları yaşarken çekinmek durumunda kalıyoruz sanki. Bizden bunu istiyorlar çünkü, çekinin diyorlar bize. Türk milliyetçiliği yapmak ayıptır diyorlar. Her türlü görüş şu an bizim memleketimizde serbest. Herkes her istediği duruşu sergileyebiliyor, istediği gibi eleştirebiliyor, devleti eleştiriyor, milleti eleştiriyor, milli duygularımızı, düşüncelerimizi eleştiriyor, aşağılıyor, hakir görüyor, hor görüyor, küçümsüyor ama biz milliyetçilik yapamıyoruz. Bunu eleştirenlerin sonuçta baz aldığı bir yerler var değil mi? Nereye özeniyorlar bu bizim milliyetçiliğimizi eleştirenler, bizim milli tavrımızı eleştirenler kimlere özeniyorlar?
Batı özentiliği.
Dışarıdaki, batıdaki milletlere özeniyorlar. Ya hadi bir kıyaslama yapalım. Ya bizim bahsettiğimiz o ta ilk çağlarda bile bir düzen oturtmuşken, hadi geçelim bizim en kötü dönemlerimizde bile biz bir düzen içerisinde yaşamaya çalışırken, işte sosyal hayat konusunda, dini yaşantılar konusunda, temizlik konusunda, kişisel bakım konusunda, eğitim konusunda, teknoloji konusunda belli şeyleri biz geliştirirken ya batıdaki neler olduğunu gayet iyi biliyoruz değil mi? Türkler barbardır diyen milletlerin bizim güzel ilerlemelerimiz olurken işte teknoloji noktasında, sosyal hayat noktasında, ahlaki boyutta, ekonomik boyutta, dini boyutta bizim çalışmalarımız olurken, eğitim alanlarında ilerlemelerimiz olurken o bize barbar diyenlerin birbirlerine neler yaptığını biliyoruz değil mi? Kendi sokaklarında pislik aktığını, kendi sokaklarında kandan geçilmediğini, insanların hiçbir şekilde birbirlerine güvenemedikleri bir sosyal yapıların olduğunu gayet iyi biliyoruz biz yani.
Şimdi siz kalkacaksınız bugün bizim milliyetçi olduğumuz için kazandığımız özelliklerden vazgeçeceksiniz ve tarihte kendi pislikleriyle övünmekten başka hiçbir şey yapamamış milletleri bize örnek göstereceksiniz. Ve hala da o pislikleri yapmayı devam etmelerine rağmen. Şimdi ben bununla alakalı artık bir yorum yapamıyorum ben bununla alakalı. Buradaki bizim milletimizin içerisindeki bu tezatlıklar artık bizim gerçekten çok canımızı sıkmaya başladı. Ya bir özümüze dönelim. Hani dönelim tarihe bir bakalım. İşte Atatürk'ün istediği millet olmak için tekrardan elimizden geleni yapmaya başlayalım. Beğenmeyenler de kendi bildiklerini yapmaya devam etsinler. Ama bizim sınırlarımıza, bizim toprak bütünlüğümüze, bizim güvenliğimize, bizim ahlaki yapımıza, bizim gelenek göreneklerimize müdahale etmeksizin bu şekilde yaşayacaklarsa yaşasınlar diyebiliriz ancak yani.
Atatürk kendi sözlerinde de belirtiyor zaten abi. Şöyle düşündüğümüzde aslında kendi benliğinizi bozmadan oradan faydalı şeyleri alabilirsiniz. Kendinizi kapatmanızın da bir anlamı olmadığını, iyi şeyleri alabilirsiniz diye ekliyor sözlerini aslında.
Ya zaten hani birçok yapılan mesela işte inkılaplar da var, ilkeler de var. Ya bunlarla alakalı mesela bakıyorsun bir sürü yenilikler getirildi. Bu yeniliklerin aslında tamamı batıdaki veya dünyanın herhangi bir yerindeki gelişmeyi takip edebilmek, oradaki gelişmeyi bizzat alıp kendi ülkemizde uygulayabilmek içindi. Bundan yana zaten bir problem yok. Biz zaten hani dini olarak da milli olarak da gelişmeye açık bir milletiz aslında.
Özentilikten vazgeçmemizi söylüyor aslında Atatürk bize.
Kesinlikle yani özentilikten, bağnazlıktan, bir yerlere takılı kalmaktan, yani hani bir yerde bir teknoloji varsa bizim bunu edinmemiz lazım değil mi? Bizim bunu milli duygularımız da aslında bize söylüyor. Çünkü ya biz zamanında atı evcilleştirip atın üzerinde savaşa gitmiş ve bunu çok büyük savaşlarda avantaja çevirmiş bir milletiz. Dünyada eşi benzeri yokken döktüğümüz toplarla İstanbul'u fethetmiş bir milletiz. Eşi benzeri olmayan taktiklerle savaşlar kazanmış bir milletiz. Daha dünyada olmayan teknolojileri kendi içimizde üretip uygulamış ve de dünyaya sunmuş bir milletiz. Yani şimdi bu açılardan baktığımız zaman biz yeniliğe kapalı bir millet değiliz zaten. Dinimizin gereği olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki ilim Çin'de bile olsa gidiniz alınız. Biz bunu uygulamış bir milletiz. Yani bizim yenilenmeyle, yenilikçilikle hiçbir problemimiz yok. Tabii ki de gidip alacağız. Ama sen bugün geldiğin noktada batıda olan bir gelişmeyi takip etmek yerine batının saçma sapan hal ve hareketlerini, ahlaksızlıklarını, toplumsal düzensizliklerini, o yok ettikleri aile olgularına özenmeyi tercih edersen, bunlara örnek alırsan sen zaten işte kendi bütün yaşantına aslında ihanet etmiş oluyorsun. Kendi milletine, kendi milli duruş ve duygularına, kendi tarihine ihanet etmiş oluyorsun. Bak bu bu kadar net. Bizim örnek alacağımız şey de belli. Örnek alacağımız insanlar da belli. Geçmişteki liderlerimize bakalım. Geçmişteki yaşayan atalarımıza bakalım. Hiçbirine bulup ulaşamıyorsak Atatürk'e bakalım. Onun bize bıraktığı emanete bakalım. Ya biz Türk olmaktan neden çekiniyoruz ki? Atatürk göğsünü gere gere demiyor mu ne mutlu Türk'üm diyene diye? Göğsünü gere gere söylemiyor mu benim hayattaki yegane fahrim ancak Türk olmaktır diye? Benim naciz vücudum ölecektir, yok olacaktır ama Türklük ebediyen yaşayacaktır diye Atatürk bunları bize söylemiyor mu? Ya bu vaatlerin arasında, bu öngörülerin arasında, bu mirasların arasında bizim seçtiğimiz şeyler aslında bizi bugün bu noktaya getiriyor. Bizim Atatürk'le kavga etmemize gerek yok ki. Bizim kendi milli duygularımızla kavga etmemize gerek yok ki. Bizim tarihimizle kavga etmemize gerek yok ki.
Yani sokaklarından kan akan, pislik akan insanlar bugün onlarla övünüyorlar. Ensest ilişkileriyle kurdukları devletlerle, yönettikleri idarelerle övünen milletlere mi biz şimdi özeneceğiz? Bakalım ya, tarihi açıp bakalım aynı dönemlerde neler olmuş diğer devletlerde. Hadi bunların hepsini kıyaslayalım. Biz bunlara mı özeneceğiz? Yoksa yedi düvelini karşısına alıp halkını bir amaca ikna edip o savaşları kazanan, bize yeniden burada yaşama imkanını sağlayan o insanlara mı özeneceğiz? O atalarımıza mı özeneceğiz? Atatürk'e mi özeneceğiz? Bakmamız gereken yer çok belli. Konu aslında çok net. Belki bu kadar anlattık ama bizim bu dünyada hiçbir şeyden çekineceğimiz bir durum yok. Atatürk'ün hep sözlerinden gidersek bile, Atatürk'ün bize emanet bıraktığı gençliğe hitabeye bakarsak da, Atatürk'ün bize bıraktığı Nutuk kitabına bakarsak da, bunların yanında biraz da tarihi şöyle bir karıştırırsak, dinimizin bize emrettiği bir takım çalışkanlıkla ilgili, temizlik, titizle ilgili, düzenlikle ilgili kaideleri de uygulamaya çalışırsak bugün bizim önümüzde kimsenin durmasının hiçbir imkanı yoktur yani. Bu kadar konu nettir. Umarım anlaşılmıştır.